Goldmaster kalın plakalı saç düzleştiricisi saçınızı koparmadan, kırmadan, yıpratmadan güne bakımlı saçlarla hazır olmanızı sağlıyor. Sahip olduğu plaka yüzeyi doksan beş milimetre kırk beş milimetredir. Geniş plakalarıyla saçınızı kısa zamanda düzleştirme olanağı sunar. Plakaları seramik yapılı olduğundan hızlıca ısınır ve kullanıma hazır olur. Dakikalarca düzleştiricinizin ısınmasını beklemezsiniz. Seramik yapısının bir diğer artısı da plakaların ısıyı eşit şekilde dağıtmasıdır. Geniş plaka yüzeyinin her noktası belirlediğiniz sıcaklık değerinde olup saçlarınıza profesyonel dokunuş sağlar. Saçlarınızın sağlıklı ve güçlü görünüşü için geniş plakaları keratinle kaplıdır. Düzleştirme esnasında saçınızı yıpranmaktan korur ve saçınıza parlak bir görünüm katar. Saçlarınızın elektriklenme sorunuysa Goldmaster saç düzleştiricisiyle bitiyor. Sahip olduğu turmalin iyon teknolojisi elektriklenmenin önüne geçerek gün boyu saçlarınızın düzlüğünü korumasını sağlıyor. Saçlarınız ince ya da kalın telli, kıvırcık ya da dalgalı. Her saç tipine uygun geniş sıcaklık aralığıyla istediğiniz düz saç görünümünü elde etmeniz mümkün. yüz yirmi ila iki yüz on derece arasındaki dokuz kademeli hassas sıcaklık ayarından size uygun seviyeyi ayarlayabilirsiniz. Gelişmiş hareketli plakalar saç üzerindeki basıncı ayarlamak için hareket eder. Bu, iyi bir şekillendirme performansı için saça uygulanan ısının ve basıncın eşit olmasını sağlar. Dijital ekranından sıcaklık seviyelerini kontrol edebilir, kolay ulaşılabilir tuşlarından seviyeler arası geçişi rahatlıkla yapabilirsiniz. Düzleştirme esnasında kablosu hareketlerinizi kısıtlamaz. üç yüz altmış derece dönebilen hareketli kablosuyla rahatlıkla saçınızı düzleştirebilirsiniz. bir nokta sekiz metre kablo boyuyla prizin aynanızın yanında olmasına gerek kalmaz. Kazara kablo plakaların arasında mı kaldı? Yanmayan kablosu ısıya maruz kaldığında zarar görmez, güvenle uygulamaya devam etmenizi sağlar. Prize takılı unuttuğunuzda ise bir saat sonra otomatik kapanma emniyeti devreye girer, sizi ve cihazınızı güvenceye alır. Seyahat kilidini kullanarak az yer kaplayacak şekilde muhafaza edebilirsiniz. Dünyanın her yerinde geçerli voltaj aralığıyla düzleştiricinizi yurt dışı seyahatlerinizde de kullanmanız mümkün. Düz saç görünümünü hızlı, pratik, sağlıklı bir şekilde elde etmek için Goldmaster kalın plakalı saç düzleştiricisiyle tanışın.